Salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery iki oynuyoruz. Hamınız kanalıma hoş gelmişsiniz. Kanalımızın təzə açılışı. İnşallah əlli abunə olarıq. Və canlı yayın açarım. <laughs> Şerif kimi vurdu? <laughs> Kaç kaç. Ben bura girip burada mənə heç kim öldürənməz. <laughs> Şerifin tabancası. Yəni vuracağım indi. Ayda! Uduzduq. Uduzduq, uduzduq, uduzduq. Biabır olduk. Ay. dokuz tane oyuncu var. Qurtarsın da oyunda. Katil bu. Bunu seçin. Bunu seçin. <laughs> Seçmişsiniz. Baxın, getdilər o tərəfə. <laughs> Ama o tərəfi seçdi ki. Yaxşı bu.
Masumuq. <laughs> Katil budur. Kömək eləyin. <laughs> Kaçın. Kaçın, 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 kaçın. Ha. Gerek kalın. Ay. Şerif günü kurtardı. Burada gizli yer var hem de. Bakın. Burada. Eğer Murder Mystery ikiye gitseniz bu gizli yeri görebilirsiniz ve ben de bu oyuncuyu böyle bu, bu aldım. Burası aldım oyuncuyu. <laughs> Masum. Bəsdir da. İyi, belə şey olar. Ancaq masum, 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 masum. <laughs> Ay. A- Ayda öldü be. Belə şey olar. Ayda. Birinci ben öldüm hem de belə şey olar. E. Olmaz. Aba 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 aba. Hop hop hop. Yes. Hop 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 hop. Ah. Şerif öldürdü.
Baxın, mən oradayım. Mən burada ölmüşəm orada. Ayda, Şerif tam da vuracaq idi. Aha! Şerif, Şerif, Şerif! Vurarsan! Vurarsan! Yes! Yes! Hem de ikisi eyni anda ölə bilərdi. Gördüğünüz kimi kahraman günü xilas etti. <laughs> Günü kurtardı. Buraya heç kim girənməz. İcazə yoxdur. Var. Haranı seçim? Bura. Katilsən, ha, bu değil. Neyse ben gizlenim. <laughs> Gedim. Gedeyim görəsən. Gedirəm. üç, iki, bir. Risk aldım. Katil oldu deyəsən.
üç, iki, bir. Gittim. Risk alım. Çok risklidir. yüz faiz bir dənə mən qalmışam. Ayda. Şerifin tabancası ondaydı. Eee. Neyse dostlar. İstəyirsinizsə bu video bura qədər olsun. İnşallah videomu beğendiniz. Beğenmişsinizdir. <laughs> Türkçesi elədi. Neyse, sağ olun. Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun.